Herkese merhaba çocuklar. Ben Bilişim Teknoloji Öğretmeniniz Ayşe Çağla Koyulhisar. Sizler için bir önceki dersimizde öğrendiğimiz bilgileri tekrar etmek için kısa videolar hazırladım. Sizler için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi kısaca izleyelim hadi. Bir önceki dersimizde dosyaları görmüştük. Dosyaların birçok çeşidi olabiliyordu. Resim dosyası, ses dosyası, fotoğraf dosyası, video dosyası, metin dosyası gibi birçok dosya çeşidimiz olabiliyordu. Bir de klasörlerimiz vardı. Peki klasörlerimiz ne işe yarıyordu çocuklar? Hemen bakalım o zaman. Klasörlerimiz ortak özelliğe sahip olan dosyaları bir arada tutmaya yarıyordu. Çünkü aradığımız şeyleri hızlı bir şekilde bulabilmemiz için bu şekilde klasörler olması işimizi çok kolaylaştırıyordu. Bakın ben bilim klasörüm diye bir klasör oluşturdum ve onun içerisinde çiçekler ve hayvanlar diye iki tane farklı klasörüm var. Şimdi hayvanlar klasörümün içerisinde bir sürü hayvan fotoğrafı var. Gördünüz mü? Hadi şimdi burada yeni bir klasör oluşturalım. Yeni klasör oluşturmak için ekranın boş bir kısmına her zaman bastığım yere, farenin her zaman bastığım yerine değil, öbür tarafına sağ tıklıyorum çocuklar. Burada yeni var. Yeniden en üstte yeni klasöre tıklıyorum. Şimdi çocuklar bunun adı ne olsun? Bunun adı suda yaşayan hayvanlar olsun. Şimdi şöyle yapalım. Burada görmüş olduğunuz suda yaşayan hayvanları bakalım bunun içerisine nasıl taşıyabiliriz? Birinci yöntemimiz sürükleyip bırakabiliriz. Önce sürüklemek istediğimiz, suda yaşayan hayvanlar klasörümüze sokmak istediğimiz resmin üzerine tıklıyoruz ve sürüklüyoruz. Bu birinci yöntemimiz. İkinci yöntemimiz mesela bu balık fotoğrafını bu klasöre koymak için üzerine sağ tıklıyorum çocuklar. Buradan herkes gördü mü? Burada kes var. Kese tıklıyorum. Bakın biraz bulanıklaştı rengi. Çünkü günlük hayatımızda da makasla bir şey kestiğimizde artık orada kalmaz. Başka bir yere yapıştırmamız gerekir. Şimdi yapıştırmak istediğim klasörün içini açıyorum. Sağ tıklıyorum ve yapıştır diyorum. Herkes gördü mü? Şimdi çocuklar geri dosyaya gitmek için bakın buradan hayvanlar klasörüme tekrar tıklıyorum. Burada var mı başka? Evet, iki tane daha suda yaşayan hayvan var burada. Peki onları nasıl alalım? Onları da şöyle alalım. Yine üstlerine tıklayalım. Sağa tıklıyoruz.
Buradan kopyalayı seçebilirsiniz. Kopyalayı seçtiğimiz zaman bakalım ne oluyor. Şimdi nereye kopyalamak istiyorum? Bu klasöre. Bu klasöre geliyorum. Yeniden sağ tıklıyorum ve yapıştır diyorum. Bakın geldi buraya. Peki bir önceki klasörüme geri döneyim. Ama hala burada bir tane daha var, değil mi? E, kopyala yaptığımız zaman kopyaladığımız yerde resmimiz kalmaya devam ediyor. Silebiliriz. Silerken ne yapıyoruz çocuklar? Sağ tıklıyoruz. Buradan siliyoruz. Evet. Şimdi bir tane daha kaldı suda yaşayan hayvan burada. Onu ne yapalım çocuklar? Onu da kolayca böyle sürükleyelim. Tamam. Şimdi tekrar edelim yeniden. Burada karada yaşayan hayvanlar kaldı. Ne yapalım? Sağ tıklıyoruz yeni klasör oluşturmak için. Yeni diyoruz ve buraya da yeni bir klasör oluşturduk. Karada yaşayan hayvanlar yazdım. Peki. Onları da şimdi seçiyorum. Peki böyle fazla dosya seçerken ne yapmam gerekiyor çocuklar? Önce ekrana bir kere tıklıyorum, basılı tutuyorum faremi ve sürüklüyorum, sürüklüyorum, sürüklüyorum. Sonra tekrar üstüne basıyorum ve sürüklüyorum. İstediğim klasöre atıyorum. Ya da teker teker üstüne basıyorum. Buradan kes diyorum. Yapıştırmak istediğim klasöre geliyorum. Tekrar sağ tıklıyorum ve yapıştır diyorum. Son bir tane daha kaldı. Onu da üstüne tıklıyorum, sağ tıklıyorum. Buradan kes diyorum ve buraya geliyorum. Tekrar sağ tıkladım, yapıştırdım. Evet. Çocuklar, bu ders tekrarımızda ne öğrendik? Yeni bir klasör açmayı öğrendik ve açtığımız klasörü isimlendirmeyi öğrendik. Daha sonra klasörümüze nasıl belgelerimizi, dosyalarımızı, resimlerimizi sürükleyeceğimizi ve kes, kopyala, yapıştırı gördük. Bir de şunu görelim çocuklar. Merhaba, mesela bakın burada bir maymun var ama altında ismi yazmıyor. Onun ismini nasıl yazacağız? Üzerine geliyoruz. İsmini değiştirmek istediğimiz dosya ya da klasörün üzerine geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. En altta yeniden adlandır var. Onu tıklıyoruz ve altına maymun yazıyoruz. Peki bir kolay daha yöntemi var. Mesela kedinin ismini değiştirelim. D nokta J P E G yazıyor. Bu çocuklar buradaki uzantıyı değiştirmiyoruz. Sadece önündeki noktadan önceki yerleri değiştirebiliriz. J P E G bize bunun bir resim fotoğraf olduğunu gösteriyor. Evet, üzerine bir kere bastım. Şimdi yavaşça bir kere daha basıyorum. Bakın mavi yandığı anda ismini değiştirebilirim. Evet. Çocuklar, anlamadığınız yerleri yeniden videoyu daha geriye sararak anlayabilirsiniz. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.